Arkadaşlar merhaba. dört gün önce paylaşmış olduğum videoda biliyorsunuz ki E V Database sitesi üzerinden yakalamış olduğum bir bilgiye istinaden Nisan ayında tüm Avrupa'da Model Y'nin yeni versiyonunun satışa çıkacağı ile ilgili bir bilgi paylaşmıştım. Fakat aldığımız habere göre biliyorsunuz ki tüm Avrupa'da satışa çıktı. Sadece Türkiye'de satışa çıkmadı. Şimdi bu videoda öncelikle tüm Avrupa'da satışa çıkarken neden Türkiye'de satışa çıkmadı ve Türkiye'de ne zaman satışa çıkacak kısmını değerlendireceğiz. Akabinde de e, önceki videomda e, onu da yine kart olarak videonun köşesine ve aşağıdaki linke eklerim açıklamalar kısmına. Oradan ulaşabilirsiniz. Önceki videomdaki fiyat olarak Model Y ne fiyatla gelecek kısmını değerlendirmiştim. Bu videoda da o bilgilere ek olarak hangi fiyatla geleceğiyle alakalı ek bilgiler sunacağım. Hadi hep beraber analizimize geçelim. Şimdi öncelikle Avrupa'daki belli başlı büyük marketleri Tesla için değerlendirip sipariş sayfalarına bakıp kontrol edelim. En son konuyu bağlayacağım. O yüzden buraları hızlıca geçeceğim. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şimdi Almanya sitesine baktığımızda gördüğünüz gibi Mayıs, Haziran ayları iki bin yirmi beş diyor ve öncekine göre fiyat aynı. Fiyat konusuna en son geleceğim. Lütfen e, sabırla videonun sonuna kadar izleyin. Bu arada e, abone sayım yeni bir kanal olduğum için düşük. Lütfen hemen iki saniye videoyu durdurup aşağıdan abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Almanya sitesinde gördüğünüz gibi kırk beş bin euro ve Mayıs-Haziran teslim olarak gözüküyor. Hemen İspanya sitesine geçiyoruz. İspanya Tesla'da da yine aynı fiyat geçerli. Mayıs-Haziran teslim gözüküyor. Hemen bir sonraki Fransa'ya geçiyoruz. Yine aynı şekilde Mayıs-Haziran kırk beş bin euro. Bu arada eski Model Y ile yeni Model Y'nin aynı fiyattan geldiğini de görebilirsiniz. Videonun en sonunda de-, dediğim gibi değineceğim. Ee, sonraki İtalya dedim. kırk beş bin euro Mayıs-Haziran bilgisi mevcut yine. İngiltere kırk beş bin pound olarak girilmiş buraya. Ee, ve Haziran demiş. Yani şu ana kadar baktıklarımız içerisinde sadece İngiltere'de e, bu bilgi farklı. İngiltere'de de e, Haziran ayı veriliyor. Yani Temmuz ayına vesaire sarkma yok. Şimdi Orta Doğu tarafına gelelim. E, belki bizi Orta Doğu ülkesi olarak değerlendirerek bir yönelim sergilerse Tesla diyerekten burayı da kontrol ediyorum. Orta Doğu'da satış yaptığı iki ülke var. Onları da hızlıca değerlendireceğim. Bir tanesi İsrail. İsrail'i tabi İbranice olduğu için hemen şuradan Türkçe'ye çevir diyerek bakacağım. Mayıs-Haziran ayında teslim olarak gözüküyor. Fiyat olarak bir şey diyemiyorum. Çünkü para birimleri hakkında çok bir bilgim yok. Bunu da teyit etmemiştim daha öncesinde. O yüzden şu an yeni Model Y'nin de aynı fiyattan olacağını varsayıyorum burada da yine aynı şekilde. Mayıs-Haziran teslim olduğunu görebilirsiniz. Birleşik Arap Emirlikleri'ne geldiğimizde yüz doksan bin olarak görüyoruz. Mayıs Haziran diyor. Katar'a geldiğimizde yine yüz seksen beş bin diyor. Burada ufak bir fiyat farkı var. Fakat birimler de farklı gördüğünüz gibi. Yine Mayıs Haziran diyor. Şimdi buraya kadar her şey okey. Yani gördüğünüz gibi Orta Doğu dahil bütün Avrupa'da ve Orta Doğu'da, yani Berlin fabrikasından araç sevkiyatı yapılacak her yerde Mayıs Haziran planı konuşuluyor. Şimdi size şunu soruyorum. Bütün bu bölgede Mayıs Haziran'da teslimler başlayacak derken neden Türkiye'de e, hani bazı arkadaşlar e, bunu forumlarda geziyorum, yorumlarda, farklı videolarda, farklı kanalların videolarının yorumlarında da görüyorum. E, bazı arkadaşlar Eylül Ekim'den önce gelmeyeceğini, iki bin yirmi altıya doğru uzayacağıyla alakalı e, yorumlarda bulunuyorlar. Tüm Avrupa ve Orta Doğu'da e, aynı tarihler konuşulurken Tesla açısından, E, tabii geçmişte Tesla'nın e, verdiği tarihlere uyamadığı dönemler mevcut ama şu anda büyük oranda uyabildiğini e, biliyoruz. E, neden Türkiye'de daha geç gelsin? Şimdi bu birinci sorumuz. Devam ediyorum konuya. Türkiye'de peki neden açılmadı? Şimdi bu soruyu cevaplayalım. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar, Türkiye'de bir yeni yasa geldi. Ee, bazı mağduriyetleri devlet çözmek için kırk beş gün içerisinde, siparişten kırk beş gün içerisinde aracın teslim edilme zorunluluğu söz konusu oldu. Şimdi bu şekilde baktığımızda Mayıs-Haziran aylarında Türkiye'de de teslim edileceğini e, iddiasını doğrulan nitelikte eğer devam ederse süreç, Mayıs-Haziran ayından geriye geldiğimizde, yani kırk beş günlük süreci Tesla'nın kullandığını varsayarsak, Mayıs ayında teslim edilecek bir aracın arada otuz gün Nisan'ı çıkarsak Mart'ın ortasından itibaren, yani Mart'ın ikinci yarısında siparişe açılabileceğini söyleyebiliriz. Ee, bu süreç belki Haziran ayında Türkiye'ye olacaksa İngiltere gibi, bu sefer de bir ay daha ataraktan maksimum Nisan'ın ikinci yarısı olarak söyleyebiliriz. Ama benim öngörüm Mart'ın ikinci yarısı Nisan'ın başı gibi siparişlerin Türkiye'de de açılacağı yönünde. Peki diyeceksiniz ki bu kadar ülkeye bu aracı Tesla aynı anda teslim edebilecek mi? Şimdi onunla alakalı da yine gelin tekrardan Tesla'nın sitesindeki verileri dayanak göstererekten size tekrardan bir bilgi paylaşayım. Şimdi Jato isimli sitede paylaşılan verilere göre iki bin yirmi dört yılında Tesla iki yüz on bin araç satmış. iki yüz on bin araç demek Tesla'nın kapasitesinin, onu da gelin birlikte bakalım.
Tesla'nın kapasitesini teyit edelim. Bakın Berlin fabrikasında bu e, halka açık bir veri, Tesla'nın sitesinde yayınlanan bir veri. Minimum üç yüz yetmiş beş bin kapasitesi olduğunu söylüyor Tesla bize. Yani iki yüz on bin bir üretim yapmış iki bin yirmi dörtte. üç yüz yetmiş beş bin e, minimum diyor. E, konuşulanlar beş yüz bin üretilebileceği yönünde. E, yani kapasitesinin yarısında bile değil Tesla arkadaşlar. E, bu sebeple rahatlıkla tüm bu pazara beş yüz bin adetlik üretimle, e, tüm bu bölgeye, Orta Doğu ve Avrupa'nın tamamına araç üretimini yetiştirebilir arkadaşlar. Ben bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Belki Mayıs olmaz, hepsi Haziran'a kalır ya da çoğu kısmı Haziran'dan itibaren olur. Hadi diyelim ki Tesla geçmişteki gibi davrandı. Maksimum Haziran'da olmasın, Temmuz olsun. Ama çok fazla yıl sonuna ya da yılın ikinci yarısına çok sarkacağını düşünmüyorum açıkçası. Ee, yani Eylülleri, Ekimleri bulmayacaktır e, yönünde benim beklentim. Şimdi kapasiteyi de teyit ettiğimize göre gelelim fiyat kısmına. Şimdi bir önceki videomu dediğim gibi açıklamalar kısmına linkini koyuyorum. Oradan bakarsanız Tesla'nın e, hesapta üçüncü çeyrek iki bin yirmi dört verilerine göre yüzde yirmi ikilik bir marjı söz konusu. Türkiye için konuşuyorum. Doların bugünkü kuru üzerinden, e, kur fiyatı üzerinden yüzde yirmi ikilik bir kar marjı olduğunu söyleyebiliriz. E, bu iki bin yirmi dört üçüncü çeyrek diye tekrar e, altını çiziyorum. iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde araç başı maliyetlerinin daha da aşağıya düştüğünü biliyoruz Tesla'nın. Şimdi bu bilgiyle beraber çok rahatlıkla aynı fiyattan gelebileceğini ben düşünüyorum açıkçası. Artı olarak zaten sitelerde gördüğünüz gibi Avrupa'da ve Orta Doğu'da, e, Orta Doğu'daki verilerden emin değilim. E, onu teyit etmem gerekiyor ekstradan. E, ama Avrupa'daki verilerin tamamında aynı fiyattan satışa devam ettiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir ek bir fiyatlandırma yok. Bütün Avrupa'da aynı fiyattan, önceki modeliyle aynı fiyattan satışa devam ediyor. Şimdi Türkiye'deki fiyatı artırmaması yönündeki diğer bir bence dayanak noktası da pazar potansiyeli arkadaşlar. Gelin pazar potansiyelini de yine birlikte e, TÜİK verilerine bakarak inceleyelim. TÜİK verilerine göre arkadaşlar iki bin yirmi dörtte yüzde on nokta iki elektrikli araç oranı yakalanmış, satış rakamı yakalanmış. Yani her satılan yüz araçtan on tanesi artık elektrikli diyebiliriz. Ve bu iki bin yirmi beş yılı için öngörülen, e, biliyorsunuz birçok yeni model geliyor, seçenekler artıyor. E, yüzde on Ö T V'den dolayı diğer benzinli ve içten yanmalı araçlara göre çok daha uygun fiyata daha donanımlı araçlar satın alabiliyorsunuz. Yani ciddi bir teşvik var aslında bu yönde. E, iki bin yirmi beş yılında yüzde on beş yüzde on yedilere varan bir beklenti söz konusu. Bunu da ben Tesla'nın bilmediğini düş-, düşünmüyorum. Bu sebepledir ki, e, ben aynı fiyattan her türlü kalacağını düşünüyorum. Şimdi ekstrem bir durumu, e, göz önünde bulunduralım. Diyelim ki Dolar kuru ya da euro kuru hangisini referans alıyorsa Tesla hiç önemli değil. E, çok arttı. E, yani şu an otuz altı otuz yedi bandındayken e, diyelim ki kırk liraya ulaştı. Arkadaşlar böyle bir durumda öncelikle zaten T O G yüzde onluk dilimde kalamayacaktır. Ekstra olarak e, kalamadığından dolayı bir matrah güncellemesi veya ara dilim yüzde yirmi, yüzde otuz gibi ara Ö T V dilimlerinin gelmesi söz konusu olacaktır. Ben açıkçası Ö T V dilimlerinde dört çarpı dörtler çıkıncaya kadar dört çarpı dörtlerin yüzde yirmi, yüzde otuz gibi ara dilimlere yerleştirileceğini düşünüyorum. E, fakat dört çarpı dört gelinceye kadar T on X'in, T O G T on X'in yüzde onluk dilimde, e, kalacağını öngörüyorum. Bu sebeple matrah güncellenecektir. Yani ilk opsiyon gerçekleşecektir ve, e, zaten matrah güncellendiği takdirde, e, T O G'la beraber Tesla'da belli bir marjı, e, orada sağlayıp T O G'la beraber fiyatını yukarıya çekerekten satışa devam edecektir. Buradaki direkt olarak, e, Model Y'nin, e, rekabet ettiği T on X olarak düşünebiliriz. Fiyat bandı olarak üç aşağı beş yukarı hep benzer fiyatlarda kalabileceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. E, lütfen yeni bir kanal olduğum için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız ve sorularınız varsa da yorumlarda belirtirseniz cevaplayabilirim. Birlikte değerlendirebiliriz. Çok teşekkürler.